Hayat kendini bulduğunda başlar. Birçoğumuz hayatı başkalarının çizdiği yollarda yürüyerek anlamlandırmaya çalışıyoruz. Toplumun, ailenin, öğretmenlerin, dostların beklentileri, sanki gerçek bizden kaçıyormuş gibi onların gözüyle kendimizi tanımlamaya çalışıyoruz. Ama Carl Jung'un dediği gibi, hayat kendini bulduğunda başlar. Peki, gerçekten kendimizi bulduğumuz an ne zaman? Bir diplomayı elimize aldığımızda mı? Bir işe girdiğimizde mi? Evlenip çocuk sahibi olduğumuzda mı? Yoksa derin bir nefes alıp işte ben buyum diyebildiğimizde mi? Jung'a göre hayat, başkalarının bize biçtiği rollerin ötesine geçtiğimizde, kendi bilinçaltımıza daldığımızda, gerçek benliğimizi keşfettiğimizde başlar. Kendi gölgemizle yüzleşmekten, korkularımızı kabul etmekten, içimizde saklanan çocukla barışmaktan bahsediyorum. Çünkü çoğu insan bir ömür boyu toplumun onayını almaya çalışırken kendini kaybediyor. Oysa hayatın en büyük hediyesi kendin olmaktır. Maskeleri bir kenara bırakıp güçlü ve zayıf yönlerinle, hatalarınla ve doğrularınla kendini kabul ettiğinde, işte o zaman gerçek hayat başlar. Ama kendini bulmak kolay değildir. Çoğu zaman içimize sinmeyen bir yaşamı sırf başkaları öyle yapıyor diye kabul ederiz. Ailemizin, toplumun, çevremizin onayına bağımlı hale geliriz. Yanlış bir seçim yaptığımızda korkarız. Kendi yolumuzu çizmekten çekiniriz. Çünkü kendi yoluna gitmek cesaret ister. Ama işte tam da bu yüzden kendini keşfetmek devrim niteliğinde bir adımdır. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü bir kenara bırakıp gerçekten ne istediğini anlamaya çalıştığında hayatın dönüm noktasına gelmişsindir. Bunu bir metaforla düşünelim. Hayatın bir sahne olduğunu hayal et. Sen bu sahnede kendin için mi oynuyorsun yoksa başkalarının istediği gibi mi hareket ediyorsun? Çoğu zaman bize verilen rollerin dışına çıkmaya cesaret edemeyiz. İyi bir öğrenci, başarılı bir çalışan, mükemmel bir eş ya da ebeveyn olmamız beklenir. Peki ya bunlar seni mutlu etmiyorsa? Sadece beklentileri yerine getirmek için yaşamak, gerçek senin kaybolmasına neden olabilir. O yüzden dur ve kendine sor. Bu hayat gerçekten bana mı ait yoksa bana öğretilen bir senaryoyu mu oynuyorum? Kendini keşfetmek cesaret ister. Kendini bulma yolculuğu bir anda sonuçlanacak bir süreç değildir. Bu yolculuk zaman alır, sabır gerektirir ve çoğu zaman sancılıdır. Çünkü kendini keşfetmek seni konfor alanının dışına çıkmaya zorlar.
Kendi karanlık yönlerinle yüzleşmek, hatalarını görmek, geçmişinle hesaplaşmak zorunda kalırsın. Ama unutma, bu süreç seni daha güçlü kılar. Jung'un gölge kavramını ele alalım. Gölge, bastırdığımız, yüzleşmekten kaçındığımız yönlerimizdir. Ama bu yönlerimizi kabul etmeden tam anlamıyla ben olmamız mümkün değildir. Kendimizi sadece güçlü yanlarımızla değil, zayıf yanlarımızla da kabullendiğimizde bütünleşmiş bir birey olabiliriz. Çoğumuz, başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne fazlasıyla önem veririz. Belki de bu yüzden kendimiz olmayı değil, onaylanmayı seçeriz. Ama başkalarının seni nasıl gördüğü önemli değil, önemli olan senin kendini nasıl gördüğündür. Hayatın gerçekten başlaması için içindeki sesi dinlemeli, ne yapmak istediğini anlamalı ve bunun peşinden gitmelisin. Kendini bulmanın yolları. Peki, kendini nasıl bulabilirsin? Bunun tek bir yolu yok. Ancak bazı adımlar bu keşif sürecini kolaylaştırabilir. Sessizlikle buluş. Kendi iç sesini duymak için zaman ayır. Telefonunu kapat, dikkat dağıtıcı her şeyi bir kenara bırak ve sadece kendinle vakit geçir. Gerçekten ne istediğini, seni neyin mutlu ettiğini anlamaya çalış. Denemekten korkma. Hayat tek bir yoldan ibaret değil. Farklı şeyler denemek, yeni deneyimler yaşamak, bazen hata yapmak ama bu hatalardan ders çıkarmak. Bunların hepsi seni sen yapan şeylerdir. Başkalarının beklentilerinden kurtul. Hayatını sadece başkalarını memnun etmek için yaşıyorsan, aslında hiç yaşamıyorsun demektir. Kendi isteklerine öncelik vermekten çekinme. Geçmişle barış. Kendini keşfetmek, geçmişinle yüzleşmek anlamına da gelir. Seni üzen olaylar, yaşadığın travmalar, yaptığın hatalar, bunların hepsi seni sen yapar. Kendine karşı affedici ol. Tutkularını keşfet. Seni neyin heyecanlandırdığını bul. Tutkuların gerçek benliğine açılan kapıdır. Onların peşinden gitmekten korkma. Özgürlüğü seç. Gerçekten kendini bulduğunda özgürlüğün tadını çıkarırsın. Toplumun, ailenin ya da çevrenin baskısından sıyrılıp kendi kararlarını almaya başladığında hayatın senin için anlam kazanmaya başlar. Hayatını şimdi başlat. Belki şu an bir çıkmazda hissediyorsun. Belki hangi yöne gideceğini bilmiyorsun. Ama unutma, bu yolculuk bir günde tamamlanmaz. Kendini keşfetmek, düşmek ve kalkmak, sorgulamak ve yeniden doğmak demektir. Zihnindeki kalıpları kırdığında, korkularını kucakladığında, kendi iç sesine kulak verdiğinde, işte o zaman özgürleşirsin. Eğer bu dünyada seni senden daha iyi tanıyabilecek biri varsa, o da yine sensin.
O yüzden başkalarının senin için karar vermesine izin verme. Kendi yolunu çiz, kendi hikayeni yaz, kendi sahnenin başrolü ol. Öyleyse bugün kendine şu soruyu sor. Gerçek ben kimim? Çünkü yanıtı bulduğunda hayatın gerçekten başlayacak. Ve bu kez başkalarının senin için çizdiği yolda değil, kendi yolunda yürüyor olacaksın. Kendi hikayeni yazacak, kendi sahnenin başrolü olacaksın. Ve işte o zaman gerçekten yaşamaya başladığını hissedeceksin. Unutma, hayat sen kendini bulduğunda başlar. Unutma, hayat sen kendini bulduğunda başlar. Birçok insan hayatın başkalarının çizdiği yolları takip etmekten ibaret olduğunu sanır. Oysa gerçek hayat, kendi içsel yolculuğumuza başladığımızda, yani kim olduğumuzu, ne istediğimizi ve hangi değerler uğruna yaşayacağımızı keşfettiğimizde başlar. Kendini bulmak sadece bir hedef değil, sürekli devam eden bir süreçtir. Tıpkı bir nehrin akışı gibi bazen sakin, bazen fırtınalı olabilir. Ancak önemli olan bu yolculuğdan çıkma cesaretini gösterebilmektir. Çünkü asıl mesele dış dünyanın dayattığı beklentilerle yaşamak değil, kendi iç sesini dinleyerek gerçekten kim olduğunu keşfetmektir. Kendini bulmak ne anlama gelir? Kendini bulmak, dış dünyadan gelen gürültüyü susturup içsel dünyamıza odaklanmaktır. Başkalarının bizim için uygun gördüğü yolları değil, gerçekten içimize sinen yolları seçmektir. Bu süreç kendimize şu soruları sormamızla başlar. Gerçekten ne istiyorum? Bana dayatılan kimlik mi, yoksa özümde hissettiğim kimlik mi? Hangi değerler benim için vazgeçilmez? Hayatımı anlamlı kılan şeyler neler? Bu soruların cevaplarını bulmak zaman alabilir. Çünkü çoğu zaman toplumun ve çevremizin üzerimize yapıştırdığı kimlikler arasında kayboluruz. Ama unutmamak gerekir ki kendini bulmak her şeyden önce kendi gerçeğinle yüzleşmeyi gerektirir. Kendi yolunu çizmek kolay mı, zor mu? Kendi yolunu çizmek cesaret isteyen bir iştir. Çünkü çoğu insan güvenli ve bilindik yolları tercih eder. Fakat gerçekten kim olduğunu bulmak isteyenler için bu yollar çoğu zaman tatmin edici olmaz. Kendi yolunu çizmek, belirsizlikleri kabullenmek ve korkularınla yüzleşmek anlamına gelir. Ancak unutma ki en büyük keşifler konfor alanının dışına çıktığında gerçekleşir.
Başarı hikayelerine baktığımızda kendi yolunu çizen insanların ortak özelliklerini görebiliriz. Kendi iç seslerini dinlerler. Başkalarının fikirlerine saygı duysalar da kendi sezgilerine güvenirler. Hatalardan korkmazlar. Hata yapmanın öğrenmenin bir parçası olduğunu bilirler. Sabırlıdırlar. Kendini bulma sürecinin zaman aldığını kabul ederler, risk almaktan çekinmezler. Bilinmezlik onlar için korku kaynağı değil, fırsattır. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü önemli mi? Çoğumuz başkalarının hakkımızda ne düşündüğünü fazla önemseriz. Oysa bu, kendimizi gerçekleştirmemizin önündeki en büyük engellerden biridir. İnsanların fikirleri onların kendi deneyimlerine ve değer yargılarına dayanır. Başkalarının beklentilerine göre yaşamak, kendi mutluluğumuzu ikinci plana atmaktır. Oysa hayat, kendi seçimlerimizi yapabildiğimizde anlam kazanır. Bir an dur ve düşün. Hayatını şu ana kadar kimin için yaşadın? Gerçekten kendi isteklerin doğrultusunda mı ilerliyorsun, yoksa başkalarının senin için uygun gördüğü yolda mı yürüyorsun? Eğer başkalarının beklentilerine göre yaşıyorsan, kendini bulmak için bir adım atmanın vakti gelmiştir. Kendini bulma sürecinde karşılaşabileceğin engeller. Kendini bulma sürecinde karşılaşabileceğin bazı zorluklar şunlardır. Korkular. Kendi yolunu seçmek bazen yalnız kalmak anlamına gelebilir. Ancak bu yalnızlık kendini tanımak için gereklidir. Toplumsal baskılar. Çevren, ailenden ya da arkadaşlarından farklı bir yol seçtiğinde eleştirilerle karşılaşabilirsin. Ama unutma ki bu senin hayatın. Belirsizlik, kendini bulma süreci kesinlik içermez. Ama bu süreç seni daha güçlü yapar. Kendini keşfetmenin yolları. Kendini bulmak için şu adımları atabilirsin. Meditasyon ve farkındalık. İç sesini dinleyebilmek için zihnini sakinleştir. Günlük tut. Düşüncelerini yazmak kendini anlamana yardımcı olur. Yeni deneyimlere açık ol. Farklı hobiler denemek ilgi alanlarını keşfetmene yardımcı olabilir. Başkalarının hayatını değil, kendi hayatını yaşa. Kendi isteklerine öncelik ver. Hatalarını kabul et. Hataların seni tanımlar, ancak seni tanımlayan şey sadece hataların değildir. Gerçekten yaşamak için. Şimdi harekete geç, zaman hızla geçiyor. Kendini bulmak için bir gün değil, bugün harekete geçmelisin. Çünkü ne kadar uzun süre ertelersen, o kadar çok başkalarının çizdiği bir hayatı yaşamak zorunda kalırsın. Öyleyse bugün kendine şu soruyu sor. Gerçek, ben kimim?
Bu sorunun cevabını bulduğunda hayatın gerçekten başlayacak. Ve bu kez başkalarının senin için çizdiği yolda değil, kendi yolunda yürüyor olacaksın. Kendi hikayeni yazacak, kendi sahnenin başrolü olacaksın ve işte o zaman gerçekten yaşamaya başladığını hissedeceksin. Çünkü hayat sen kendini bulduğunda başlar.